Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Rotamız Lezzet Durağı. Direksiyonda Kamil Ustam var. O zaman yolculuğumuz başlasın. Kamil Ustam bakalım ne tür lezzetler hazırlamış bize. Bunu hep beraber görelim. O zaman videomuza başlıyoruz. Kamil Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, hamdolsun.
Yolculuğumuz o zaman başlasın.
Tabii lezzet.
Lezzet Durağı burası.
Aynen öyle hocam.
Direksiyonda sen varsın.
Rota bende.
Evet.
Kalbinizi fethedeceğiz.
Şimdi nelerin var onları bir söyleyebilir misin?
Tabii köftemiz var. Kendim yapıyorum. Özgü bir baharatım var. Onu şu an söylemek istemiyorum. Onun dışında tavuk ızgaram var. Bir de kendim özel yaptığım, iddialı olduğum bir tantunim var.
Hepsini göstereceksin bize.
Aynen, aynen. Bunun dışında köftede kaşar var. Kaşarlı köfte diyelim daha doğrusu.
Kaşarlı köfte de var.
Evet. Bunları tadacağız. Köfteden giriş yapalım mı hocam?
Sana bırakıyorum. Direksiyonda sen varsın.
Tamam, hemen hızlı bir şekilde başlayalım.
Nasıl uygun görüyorsan. Kaç yıldır buradasın?
Hocam hemen hemen burada 3 yıldır buradayım.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Daha önce yine yemek sektöründeydim. Farklı sektörlerde de bulundum. Birçok iş yaptım. Şu anda bu işimin üzerine direkten yöneldim. Kendi işimin kendi ayaklarımın üzerine durmayı tercih ettim. Başlayalım.
Tamam, okey.
Burada malzemelerimiz var. Şöyle eldivenlerimizi alalım. Malzememizi ihtiyaca göre karşılayıp hazırlıyoruz. Fazla malzeme yapıp bozmuyoruz.
Ustam dana eti midir?
Dana eti %20 yağlı. Şu şekilde ben göstereyim.
Evet.
Bu şekilde ızgaramızı atıyoruz. Normalde kişi başı 100 gram olarak ayarlıyoruz. Elimiz artık zaman içerisinde yaptığımız için bu oturdu. Gramaç olarak hep 100 gram olarak çıkıyor. Bunun aşağısı olma ihtimali söz konusu değil. Daha önce bazı arkadaşlar geldi ya, usta dedi, sen dedi elinle bunları atıyorsun ama 100 gram olduğuna emin misin dedi. Dedim hassas terazin varsa getir tart dedim.
Tantunini görebilir miyiz? Hazır var.
Şöyle tantunim normalde ben kendim tantuni şöyle göstereyim. Şu an bayağı bir şöyle tantunimi normalde ben kendim yapıp kavanozda porsiyon porsiyon sunuyorum. Ufak tencerem var. Kişinin porsiyonuna göre ayarlayıp ona göre sunum yapıyorum. Yani gün boyu onu kaynatıp ısıtıp kaynatıp ısıtıp soğutup tekrardan sunum yapmıyorum. Bu şekilde ilk fırından çıkıp normal, yani ben bunu bu arada odun ateşinde yapıyorum. Odun ateşinde.
İçeriğinde ne var tantuninin?
Bu tantuninin içinde akciğer, normal kuyruk yağı, soğan ve domates var içerisinde. Direkten eti kuyruk yağı ve sıvı yağla tam noktasına gelene kadar kavuruyoruz. Odun ateşinde.
Burada köftelerimiz de pişiyor.
Tabii.
Kamil Ustam, ben bu arabaya dışarıdan da baktım, içeriden de baktım. Sanki bu araba yürür vaziyette.
Bu aktif bir araba. Bu normal aktif. Siz rotanızı belirlediğiniz zaman lezzet durağı sizi rotanıza götürüp istediğiniz kalbinizin doğduğu lezzetin noktasına götürüp orada hizmet veriyorum size.
Şimdi kalabalık bir grup gelsek, desek ki sana işte biz şuraya gideceğiz, arabanla gel, bize orada hizmet ver. Bunu yapıyor musun?
Yapıyorum.
O çok güzel.
Tabii normalde Instagram sayfamız var. Biz ilk bu yola çıkarken normalde lezzet durağı bir yerden başladığı zaman kalbindeki son durak olacak şeklinde ayarladık.
Evet.
Biz bunu her zaman bu konuyu ilke edindik.
Bu ekmek standart ekmek değil, biraz küçüğü.
Normal ekmeğin küçüğü, normal tüm ekmeğin yarıdan fazlası diyelim biraz. Bu şekilde içi fazla yok. Normalde şöyle göstereyim. Hani normal ekmeğin içi çok fazla olur. Bunun içi çok fazla değil. O konuda da lezzetli.
Zaten bir standarda oturmuş bu ekmek.
Tabii tabii standardı var.
Bu tür işleri yapan arkadaşlarımız bu ekmeklerden kullanıyorlar.
Aynen ya aslında aynen.
Boyutlar aşağı yukarı aynı.
Aslında ekmeğin bu şekilde olması daha mantıklı. Çünkü ekmek dediğin
Yarım olursa doymuyorsun. Çok büyük olursa fazla geliyor. Tam kararın da bana göre.
aynen. Tabii kararında, lezzetinde.
Salatasını da yapıyorsun.
Tabii.
Hocam önceden yapıp koysaydın bir tarafa.
Pişmeye yakın zaten. Yo, bu işin öncesi olursa lezzetin anlamı kalmaz.
Öyle olmaz değil mi?
O zaman lezzetin lezzet durağı değil de öncesi durağı diye katmış olsak daha mantıklı olacak.
Kapya biberim var, domatesler, maydanoz.
Tabii kapya isterseniz normalde, tabii kapyayı normalde isterseniz kapyayı pişiriyorum.
Burada sumağın, kimyonun var.
Hani normalde herkes her şeyi sevmediği için kapya sunumunu isterseniz de salatanızın içine katarım.
Tamam olsun. Değişik bir lezzet olur.
Farklı bir lezzet tabii. Normal çiğ soğan yemek istemeyen arkadaşlar da bunu pişmiş olarak da sunabiliyoruz. Şöyle biraz biberimizi katalım. Şunu da biraz ufaltalım. Ağza fazla diri gelmesin diye.
Bir de salatanın doğranmış hiçbir zaman iyi değildir. Önceden hazırlanmış, önceden doğranmış olan tabii.
Evet, taze taze olmalı, diri diri olmalı.
Hem diri olur hem de lezzeti böyle farklı olur. İnsanlar bunu yediği zaman net bir lezzet elde etmiş olacaklar.
Peki ustam, kaşarlı isteseydik üstüne mi koyuyordunuz kaşarı? Yoksa ayrıca
O zaman tablacı salatası girmiyor.
kaşarı bu üstüne mi koyuyorsun?
Tabii, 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 tabii.
Eritiyorsun.
Üzerine katıp eritiyoruz. Onu isterseniz tatmak isterseniz onu da
Hazırda varsa bir tane istiyorsan, hazırda varsa bir tane koyabiliriz kaşar.
şöyle yapalım o zaman. Hemen şu arka kısmı keselim. Şu ekmeğin arka kısmını keselim. Bir tanesini de bir parçasını da kaşarlı yapalım.
Onu da izleyenler görsün.
Tabii. Şunu da bunu bu şekilde tablacı salatası olarak hazırlayalım. Böyle bırakalım.
Tamam.
Şunu da şu şekilde hazırlayalım. Tümümüzü de hazırlayalım.
Ve burada kimi görüyorum?
Merhabalar.
Üstad, yine yakaladım seni iş başında.
Vallahi aynen öyle oldu.
<laughs>
Merhaba. Ne var ne yok?
Ne söylemek istiyorsun?
Vallahi
Dolmuş hakikaten konforlu.
ben o kadar rahatım ki burada. Tam lezzet, aynen tam lezzet durağı oldu.
Şöyle göstereyim. Bazı koltuklar alınmış, böyle biraz genişletilmiş ama rahat rahat oturabiliyorsunuz bu şekilde. Şöyle bir masa koyulmuş.
Şöyle
Şurada da var bir masa. Küçük bir masa. Ustamın da tezgahı bu şekilde.
gayet başarılı.
Bence çok başarılı olmuş.
Şoförün işine karışılmazmış. Direksiyonda Kamil Ustam. Siz de yanında co-pilot. Bize de oturmak düşüyor.
Bir de lezzetleri bekliyoruz bu şekilde.
Geçelim kaşarımıza da. Biraz şu şekilde kaşarımızı öldürdüğümüz zaman, çünkü biraz gevşemesini sağlayacağız. Gevşediği zaman fazla beklemeden kaşarımızı şu şekilde üzerine geçeceğiz. Ekmeğimiz ufak olduğu için biraz şöyle toparlamamız gerekecek, muska gibi.
Hı hı.
Bunu bu şekilde kendi yağla şöyle bir açacağız. Aşkın hali de kendini, et bile kendini dışarı atıyor.
Kamil Ustam, bir şey soracağım.
Olgunlaştıkça. İki şey sorun hocam.
Buradayım dediniz. Denizli mahallesindeyim dediniz 3 senedir.
Evet hocam.
Başka bir yer planınızda var mıydı?
Başka bir yerde planım yoktu. Giden yıllarda 2008 yılında yine bu kısımda bir çalışmam olmuştu. Burayı biraz daha kendim buradaki insanlara göre biraz daha yakın hissediyorum. Yani çünkü aslında Denizli Mahallesi güzel bir yer. Biraz adı çıkmış.
Normal şartlarda gerçekten Denizli Mahallesi anlatıldığı kadar kötü değil. İnsanlar bunu kafalarında artık biraz farklılaştırsınlar.
Bir de burası hava alanı yolu olduğu için çok trafik çok fazla.
Hani aynen. Trafiğimiz fazla.
Korkulacak bir şey yok diyorsunuz yani.
Ya şimdi trafik olmamış olsa bile hocam, normalde hani burası aktif kullanılmayan bir alan olmasa bile şöyle bir mantıken düşünmek lazım. Aslında Adana'nın ilk mahallelerinden diyebiliriz burayı.
Evet.
Burada eski yapılar da çok. Artı şöyle bir durum da var. Geçmişte adını çıkartan insanlar zaten şu an yok. Şu an aslında sakin, kendi halinde.
Evet.
Güzel bir semt. Denizli Mahallesi'ni seviyorum. Sevdiğim için de burada yoluma devam etmek istedim.
Çok güzel usta.
Kaşarlı köftemizi şu şekilde hazırladık.
Eline koluna sağlık ustam.
Bunun bak etleri metleri her şey dışına geldi.
Vallahi nefis gözüküyor.
Çünkü o kadar kaşarla birlikte haşır neşir oldu ki. Tablacı salatamızı hazırlayalım. Acı sever miyiz hocam?
Olur tabii ki.
Şöyle hemen hızlı bir şekilde.
Hayır diyemeyiz acıya.
Evet. Sunumunu şu şekilde gösterelim. Bir dakika. Şöyle hazırlayalım. Bu kadar yeterli olabilir. Ekmeğimizi ufalttık çünkü.
Evet.
Fazlasını katarsak lezzeti bozacak. Şu şekilde sunumumuza hazır. İlk etapta kaşarlıyı tatmak isteyeceksiniz büyük bir ihtimal.
Evet. Doğru tahmin. <laughs>
Evet, şöyle bir en başa katalım. İlk lezzet her zaman en başa gelir hocam.
Doğru.
Arkasına da normal köftemizi gelelim. Şöyle sarıp sarmalayalım. Şu şekilde. Afiyet olsun diyebilirim.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Müsaadenle tadına bakıyorum. Dediğin gibi kaşarlıdan başlıyorum.
Tabii tadına bakın. Bu arada ne içersiniz? Ayran, şalgam, kola.
Şalgam varsa şalgam alırım.
Tabii acılı şalgam.
Olur, evet, acılı olsun. Büyük bir ısırık alıyorum müsaadenle ustam.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun, yarasın.
Şalgamımız Güvensen şalgam.
Gülsev. Gülsev şalgam.
Günsev.
Evet.
Günseven. Günseven şalgam.
Aynen.
Gittiğim yerlerde el yapımı şalgam soruyorum. Ama şuna kanaat getirdim. Artık karar verdim.
Çoğu senin gibi işletmeler böyle hazır şalgam satıyorlar.
Hazır.
Çünkü Adana'da o kadar çok hazır şalgam yapan var ki aslında çok iyi yapıyorlar. İyi yapmasalar sen bunu satmazsın. Doğru mu usta?
Doğrudur. Bir ikincisi, normal şartlarda ben bunu kendi şalgamımı da şu an kurdum. Daha hazır olmadığı için kısmet olsa bir gün sizler geldiğinizde hocam size bir şalgam da ikram ederim. Bu arada şalgamı da kendim kuruyorum normalde.
Çok güzel.
Yetişmediği için şu an hazır olandan devam etmek gerekiyor. Afiyet olsun.
Yani Adana'da bu şalgam işini artık çözmüş. Hazır yapanlar çözmüşler bana göre. El yapımı şalgama çok yakın yapıyorlar. Hemen şunun da bir tadına bakalım. Bu da sade köfte. Müsaadenizle arkadaşlar bir ısırık alıyorum. Ustam çok başarılı. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
İçindeki salata çok yakışmış.
Taze olduğu için yakışıyor aslında. Bir de o var.
Şimdi düşünüyorum, salata olmasa bu aldığım bu lezzeti alamazdım belki de. Salata da biraz, evet aynen eksik kalırdı.
Eksik kalırdı.
Doğru söylediniz. Bir kere daha bakıyorum tadına.
Ekmeğin lezzeti nasıl hocam?
Ekmek çıtır çıtır taze ve zaten sen de ısıttın orada.
Aynen. Ben akşamüstü normal gelmeden bir yarım saat 40 dakika önce ekmeğimi hazırladığım zaman ustalarıma saati söylüyorum. Sıcak sıcak, taze taze.
Sanki fırın yakın. Yani gittikçe alıyorsun böyle.
Yakın yakın, buraya yakın.
Alıp depolamıyorsun gibi geldi bana.
Evet evet. Yok yok, depolanmıyor.
Çünkü çok taze duruyor ekmek.
Evet.
Ustam eline koluna sağlık. Bunları ben şimdi birazdan bitireceğim.
Afiyet olsun hocam.
Evet sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, yine geldik bir videomuzun sonuna daha. Bu tür güzel videolar için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Her zaman lezzet durağında sizleri bekliyor olacağız. En güzel akşamlar sizin olsun.